Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın bir süre önce kamuoyu ile paylaştığı Denizli Afet Master Planı kapsamında akademisyen, yerel yönetimler, kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları gibi Denizli'deki tüm paydaşların bir araya geldiği Denizli Afet Master Planı bilgilendirme ve anlama toplantısı yapıldı. Toplantı Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Başkan Osman Zolan programın açılış konuşmasında dünyanın var olduğu günden bu yana doğal afetlerle karşılaştığını ve bu tabiat olaylarının öncesinde gerekli hazırlıklar yapılarak yaşanılabilecek olumsuzlukları en aza indirmeyi amaçladıklarını söyledi.
Tabii şehrimize baktığımızda şehrimizde e, tarihinde şöyle bin yedi yüz on yedi yılında e, en büyük depremlerden kayıplar doğan bir deprem gerçekleşmiş. E, neredeyse Denizli'nin yarısı yok olmuş. Onun üzerinden üç yüz yıl şu anda geçmiş durumda. Tabii ki bu, biz bu bilinçle e, yapmış olduğumuz çalışmalarda her imar planı yaptığımızda, e, bir yeri yerleşime açtığımızda orada jeolojik e, etütlerin, zemin etütlerinin yapılması noktasında en üst seviyede hassasiyet göstererek yolumuza devam ediyoruz. E, zeminle ilgili e, olumsuzluk olmasın diyerek tedbirlerimizi alma noktasında gayret sarf ediyoruz. Bir diğer yönden tabii ki e, o yağmur suyuyla oluşacak olan derelerin ve afetin de önüne geçmek için birçok altyapı çalışmalarında başlattık ve devam ediyoruz. Afet Eğitim Merkezi noktasında bir çalışmamız var. Ee, inşallah onun projeleri tamamlandı. Orada da e, insanlarımıza, gençlerimize özellikle afetlerle temas ettirme, e, simüle ederek onları o afeti e, hissettirme noktasında bir çalışmamızda. Zeminle ilgili çalışmalarımızda e, on dokuz ilçemizin e, merkezi noktasında büyükşehir tüm zemin verilerini biliyorsunuz inşaatlarda e, sondajla zemin etütleri yapılıyor. O verileri tek merkezde büyükşehirimizde e, toplama ile ilgili bir sistem oluşturduk. Artık e, doğal olarak oradan gelen veriler bizim şehrimizin e, zeminle ilgili bir genel bakışını e, ortaya koyacaktır. Bizler e, bilimin ışığında ve e, birçok çalışmalarla e, kendimizi geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Bu noktada arzu ediyoruz ki tüm tehlikelere karşı e, dirençli bir Denizli olsun istiyoruz.
Konuşmaların ardından Kentsel Yenileme Merkezi'nde Elif Esra Şahin Denizli Afet Master Planı proje içerik sunumuna geçti ve bilgilendirmelerde bulundu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Himmet Karaman, Afet Master Planı kapsamında bütüncül yaklaşım modeli, dokuz Eylül Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hasan Sözbilir, Denizli Afet Geçmişi ve Mevcut Durum Değerlendirmesi, PAÜ'den Doçent Doktor Barış Semiz, Denizli Zemin Yapısı ve Mevcut Durum Değerlendirmesi ve Kentsel Strateji Kurucusu Ali Faruk Göksu ise Belirsizlikler ve Beklentiler Dengesinde Afet Master Planı Yaklaşımı adlı sunumlarını paylaştı. Sunumların ardından katılımcılar merak ettikleri konuları bilim insanlarına sordular.
iki bin on dokuz yılı raporunda doğal kaynaklı ve insan kaynaklı olarak ikiye ayrılıyor.
doksanlı yıllarda. Bu anlamda bölgeyle ilgili kendimin bireysel olarak epey bir bilgim var. Öncelikle biz neredeyiz? Onu bilmemiz gerekiyor. Nasıl bir jeolojik yapıya sahibiz?
Yoğun coğrafyanın olduğu yer üst havzalarda, işte Çivril Havzası'nda, Acıpayam Havzası'nda veya bunu Çardak bölgesinde de biz bu fayların olduğunu e, net ve açık bir şekilde biliyoruz.
Geleceği yeniden hayal edip yeniden planlamamız, tasarlamamız gerekiyor. Adı da zaten master planı.